Kadroları bunu anlayamıyor. 3 Kasım'da söyledik.
Peki Yalçın Bey, şimdi Ertuğrul Özkök de bunu hafta içinde yazdı.
Neyi yazdı?
Dedik 1 Mart tezkeresine ben başından beri karşı çıkanlara itiraz ediyorum dedi. İtiraz ediyordum dedi. Bugün haklılığımı görüyor musunuz? Türkiye'nin oradaki oluşuma müdahil olması gerekir. Eğer bugün olmazsa yarın çok daha zor durumda buraya müdahale etmek zorunda kalabilir şeklinde uyarmıştım dedi.
Kim?
Şimdi Ertuğrul Özkök.
Hı. Benim ne dememi söylüyorsunuz?
Siz ne diyorsunuz buna?
Yalan, yalan, yalan. Hiçbir kaynakta 3 Mart tezkeresinde Türklerden 1 Mart tezkeresinde Türklerden bir askerin bile girmesi yoktur.
1 Mart, 1 Mart.
Yalan, yalan, yalan. Woodwork'un kitabı da var. Şurada da var. Bakın Le Monde'da çıkan. Bundan bahsedeceğiz. Finkel'in kitabında bunu kandırdılar. O zamanki iktidarda kandırdı. Bizden istenen şuydu. Amerika'nın birliklerinin geçmesine izin vermek.
Ve üs vermek.
Bizim bir tek askerimiz bile girmeyecekti. Çünkü Büyük Orta Doğu Projesi'nde Yalçın Küçük'ün burada yazdığı gibi Türkiye yoktur. Nitekim 4 Temmuz tezleri dediğim o çuval geçirme hadisesinde de gizli kuvvetleri de attılar. Bir tek adamları. Hayır. Ertuğrul Özkök bile bile tahrif ediyor. Bile bile tahrif ediyor. Bu hafta bir de şunu söylemiş. Tayyip Bey ona demiş ki bütün mesele buradan çıkmış. CHP ile AKP'liler buluşmuşlar, tezkereyi reddetmişler. Buluşanlar Barzani yanlısı milletvekilleridir. AKP'nin içinde Barzani yanlısı milletvekilleridir.
Oo, siz tam tersine çevirdiniz bütün her şeyi.
Ne, tabii benim işim tersine çevirmek. Evet, hayır.
Şimdi o şey veren 99'du yanılmıyorsam, red veren 1 Mart tezkeresini.
Kaç olduğunu bilmiyoruz, gizli.
Yani çıkan sonuca göre söylüyoruz.
Evet, evet.
Yani onlar Türkiye'nin asker veya sizin tabirini düzeltelim, tezkerenin içeriğine göre konuşalım. Amerikan askerlerinin Türkiye üzerinden geçiş yapmasına izin verecek tezkereyi engelleyen milletvekilleri.
Evet. Çünkü bir yalan vardı. Çünkü o sırada şu propaganda yapıldı. Yaşar Yakış bakandı. Şunu yaptılar.
Abdullah Gül hükümetti zaten.
Abdullah Gül hükümetteydi. Şunu yaptılar. Bu tezkereye evet dersek Türkiye'de Amerika ile beraber Musul'a girecek. Buna Barzanici milletvekilleri, Barzani yanlıları ve CHP'liler de çok has bir sebeple Amerika'nın askerlerinin bu topraklara yerleştirmemek için, yerleşirlerse bir daha çıkmayacaklarına inandıkları için CHP'nin hastır.
Evet, evet, evet.
Bizim şeyimizde. Ama oradaki Barzanici milletvekiller Türkiye'nin gireceğini düşünerek. Şu anda mesele Türkiye'nin girme noktasına geldi.
Peki onu açalım.
Le Monde'daki, evet.
Onu açalım. Buyurun. Türkiye'nin siz uzun zamandır yani neredeyse 3 senedir bunu söylüyorsunuz. Daha öncesinde genelde tezlerinizde de o var zaten. Misak-ı milli sınırlar içindedir Musul vesaire diyorsunuz. Ama bunun içinde bir teknik ayrışmaya gidiyordunuz. Teknik bir tanımlama yapıyordunuz. Orada örtülü bir savaş verilmesini söylüyordunuz. Bizim programımızda defalarca da dile getirdiniz bunu. Peki şu gelinen süreçte nasıl görüyorsunuz? Artık Türk ordusu bugün yarın oraya bir müdahalesi bekleniyor. Kuzey Irak'a girdi girecek. Orada kalıcı olabilir mi? Güçlükler yaşanabilir mi?
Bizim söylediğimiz tıpkı dövülmeden örtülü savaşla, ben bir savaşçıyım.
Neler?
Örtülü bir, benim bir savaş tecrübem var. Örtülü savaşla orası dövülmeden yazık olur Mehmetlere. Ama eninde sonunda iki proje savaşıyor. Bir tanesi Amerika'nın İsrail'le beraber Doğu Birliği, onun adı Birleşik Büyük Orta Doğu Projesi, bir de bizim Doğu Birliğimiz.
BOP.
Bu budur. Türk ordusunun şu anda benim var.
Bizim böyle bir projemiz var mı? Ha, sizin var.
Benim var. Yeter o. Ondan sonra 40 yıldır var. Cumhurbaşkanı Hazretlerine de arızalarımız var, dilekçelerimiz var. Öyle Mustafa Kemal Paşa Hazretleri'nin Avrupa Birliği'ne girmek gibi hiçbir planı olmamıştır. Türk devlet erkanı bunu söylediği için şimdi Amerika diyor ki bu AKP diyor Avrupa Birliği'ne götürüyor, o zaman Kemalisttir diyor. Türkiye'yi bir kafa karışıklığına sokanlar Türkiye'deki devlet erkanıdır. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerinin hiçbir zaman Avrupa Birliği'ne girmek gibi bir fikri olmamıştır. Hiçbir güçlü bir devleti, büyük kalkınmacı, halkını seven bir devleti isteyen hiç kimse Avrupa Birliği'ne girmek istememiştir. Eğer Deniz Baykal bunun için, bunları tamir etmek için geliyorsa gelmesin. Yolunu tıkarız. Bu çok açıktır. Çünkü bunu açık olarak söylüyoruz. Milyonlar ne Amerika ne Avrupa Birliği dediler. Ha, şimdi bunlara vakit geliyor mu?
Var var, buyurun buyurun.
Hı. Evet. Şimdi bakın hangisinden başlayacağım? Burada basın var mı? Hangisinden başlayacağım? Bir defa nelere geliyorlar? Bu Avrupa'daki
Herald Tribune.
her bu. Avrupa'daki aydınlar Türkiye'nin dostu olarak bize diyorlar ki AKP'ye güçlük çıkartmayın. Bu işte meşhur mektup bir tanesi. İçinde kimler var? Alain Mink bilmem Beni de ağır konuşturmasınlar. Ve şu çıkıyor. Avrupa'daki bir takım adamlar gelmişler. Ey Türkler diyor. Türkiye'de Cumhurbaşkanı diyor ki laiklik tehlikede. Türkiye'de Genelkurmay Başkanı diyor ki tarihimizin en büyük krizindeyiz. Türkiye'de Danıştay Başkanı diyor ki en büyük tehlikede. Burada 5 tane 10 tane adam çıkmış. Siz laikliği abartıyorsunuz diyor. Bunları görünmesi lazım. Birinci nokta bu. Hele şu ikinci nokta. İnanılmaz bir şey. 5 sayfa Le Monde Diplomatik'te çıkmış. Andrew Finkel diye Türkiye'de muhabirlik yapan bir kız.
Ha, evet.
Bundan bahsedeceğim. Neden? Çünkü Aydın Doğan'ın medyası. Her şeyi yazarlar. Bunları yazmıyorlar. Neymiş efendim? A friend of mine, İpek Çalışlar,
İpek Çalışlar.
couldn't come to dinner the other night. Geçen akşam yemeğe gelemedi. Çok üzgün. Bir arabası yok. Koruması var ama korumayı nasıl taşıyacak? Bunlardan ama öyle büyük bir kahramanmış ki bir kitap yazmış. Bizim Cumhurbaşkanı Hazretlerinin, Kemal Paşa'nın karısına, Latife Hanım'a.
Latife Hanım'ı.
İpek Çalışlar gelinceye kadar İngilizce kelime Harridan. Harridan. Bütün Türkler Latife Hanım'a uyuz, uzun boylu, sıska koca karı diyorlarmış. Ama bu İpek Çalışlar gelmiş, bunu kurtarmış. Bunun üzerine ve Türkiye'yi bir görseniz AKP'ye neler yazıyorlar. Ve Le Monde Diplomatik'te çıkıyorlar. Batı bütünüyle çok sarsıldı. Ha, AKP yıkılırsa bu yıkıntının altında mutlaka Aydın Doğan ve Ertuğrul Özkök kalacak. Bunu bilsinler. Bakın bu da bakın onlar, siz okudunuz mu böyle bir haberi?
Ne o bilmiyorum ki.
New York Times'ta Sarkozy ve Kouchner hakkında.
Ha ha.
Siz Gürkan Bey dostum, bizim bu mülakatlardan başka Bernard Kouchner'ın Yahudi olduğunu duydunuz mu? Ben bunu söylediğim zaman antisemit mi oluyorum? New York Times bunu söylerse antisemit mi oluyor? New York Times, Türkiye ile ilgili bir tek basında gördünüz mü? Bunun altında Aydın Doğan kalır. Bunun altında Erdoğan. Niye yazmadınız bu sayfalarca New York? Yeni. Kaç tarihli? Çok yeni. Bu geçen hafta oluyor. Ha, ne söylüyor New York Times? İzin verin bana. Ne diyor?
Toparlayalım hocam, reklam arasına gidiyoruz.
Tamam, söyleyeyim. Ha, diyor ki Sarkozy diyor.
Damarlarında Yahudilik var diyor. Karısının damarlarında Yahudilik var diyor. Bernard Kouchner'in babası Yahudidir diyor. Bernard Kouchner Amerikan yanlısı diyor. Bernard Kouchner İsrail yanlısıdır diyor. Bernard Kouchner bunları kuruyor diyor. Bernard Kouchner diyor, tek Amerikan yanlısı Yahudiliği savunan adam onun için getirdi diyor. Ve ey millet diyor, bir de başka kaynaklardan. Başka kaynaklardan da var. Böyle Sarkozy diyor, bir de Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda bir Milli Güvenlik Konseyi buldu. Aslında hariciyeyi o yapacak. Onun da başına bir Yahudi getirdi diyor. Ve bunu kurmak istediği Büyük Orta Doğu Projesi. Bunun için getirdi. Ve bunların hepsini saklıyorlar. Şimdi sıkıştı herkes. Ve Ertuğrul Özkök başlık yazdı. Nasıl Merkel'i yumuşattı, onu da yumuşattı. Şimdi bütün gazeteler yumuşatmaz diyor. Sarkozy bir misyoner, Sarkozy Selanikli, Sarkozy sabetayizmi bilir. Mesyanik bir yanı var. Ve biz bunları, sadece biz bunları veriyoruz.
Peki.
Evet.
Kısa bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra yine ekranlarınızda olacağız.